Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda mağazamızı nasıl tatile çıkarabiliriz bunu anlatacağım. Hangi durumlarda örneğin mağazamızı tatile çıkaracağız? Örneğin o zaman içerisinde sipariş almak istemiyoruz veya farklı işlerimiz var veya bununla ilgilenemeyeceğimiz zamanlarda mağazamızı tatile çıkarıp her şeyi dondurabiliyoruz. Bunu nasıl yapacağız? İlk önce hesabımıza giriş yaptık. Sağ üstte Settings var arkadaşlar. Settings'in altında Account Info'ya tıklıyoruz. Burada sol kısımda yine mağazamızın ismini görüyoruz. Burada Going on Vacation diyor. Burada tatile mi çıkıyorsun diye soruyor zaten Amazon. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Şu kısımda şuraya tıklıyoruz. Burada bakın Amazon Kanada, Amazon.com ve Amazon Meksika mağazalarımız burada aktif durumda. Mesela şurada Meksika şu an aktif değil, inaktif. Örneğin burada Kanada'yı ve Amazon.com'u inaktifi seçip kaydedersem artık mağazam tatile çıkmış olacak arkadaşlar. Yani mağazam Amazon üzerinde görünmeyecek fakat benim her şeyim yine orada kayıtlı olarak duracak. Ben ne zaman ki yine hesabıma gelip bu bölüme gelip aktif edersem o zaman mağazam görünür olacak ve satışa devam edecek arkadaşlar. Şu şekilde yapalım. Hepsini yine aktif yapalım. Save diyelim. Save dedikten sonra tekrar yine ayarlar sekmesine geliyor. Yani Account Info sayfasına geliyor arkadaşlar. Bu şekilde mağazanızı tatile çıkarabilirsiniz. Bu dersimde bu kadar. Diğer derslerde görüşmek üzere.